Verilen bu ıskat sadakasıyla vefat eden Müslümanın namaz borçlarının affolunması Allah-u Teala'dan ümit edilir.
Really, nigga?
Vefat eden bir Müslümanın ardından namaz borçları için ıskat işlemini yapıyoruz. Vefat eden Müslüman erkek ise 12 yaşından itibaren, kadın ise 9 yaşından itibaren onun namaz borçları hesap edilir. Mesela 72 yaşında vefat eden bir Müslüman için 60 senelik namaz borcu hesap edilir. Bu ıskat işlemini yaparken vefat eden kimsenin malının üçte birinden tasadduk edilir. Eğer bırakmış olduğu malı namaz borcuna denk gelmiyorsa bu para o verilen kimse ile veren kimse arasında devir işlemiyle ne yapılır? Alınmak, verilmek suretiyle devredilir. Mesela zarfımızın içinde 1800 TL olduğunu hesap edelim ve bunu vefat eden merhum İbrahimoğlu Ahmet için namaz borçları için bir kimseye tasadduk ediyoruz. Ben bunu merhum Ahmet İbrahimoğlu Ahmet için sana tasadduk ediyorum. Bu şekilde 720 defa bu devir işlemi yapılır ve böylece Allah-u Teala'dan namaz borçlarını affetmesi için niyazda bulunur.